Hepinize merhaba film kanalımı izleyenleri. Hoş geldiniz. Bu videoda gelmiş geçmiş en kötü sahneleri izleyeceğiz. Peki bir filmi nasıl kötü hale getirirsin? Bunun birçok etmeni var ama biz bu videoda görsel efekt üzerinden gideceğiz. İlk bahsedeceğimiz film Alfred Hitchcock'un The Birds filminden esinlenerek yapılan Birdemic filmi hakkında. Bu film Alfred Hitchcock'a tam olarak bir hakaret. Şimdi iki filmi de yan yana koyarak size göstereceğim. Birisi 1963 yapımı, diğeri ise 2010 yapımı. Farkı görebildiyseniz helal olsun. Hatta Birdemic filminin 2022 yapımı 3. filmi duyuruldu. Ona bir bakalım, bir gelişme gösterebilmişler mi acaba? İkinci filmimiz Türkiye'de çekilen ilk Netflix dizisi olan Hakan Muhafız. Bu dizinin yumruk sahnesini belki duymuşsunuzdur. Görmediyseniz buyurun. Ah be, biz ne zaman Breaking Bad gibi bir dizi yapacağız? Neyse. Üçüncü filmimiz Samuel Jackson'ın hunharca bir köpek balığı tarafından yendiği bu sahne. Sonuçta her film harika olacak diye bir şey yok. Ama bu adam için biraz güzel şeyler yapsaydınız be. Olsun. 86 milyon dolar bütçesi olan bu film 164 milyon kar etmeyi başarmış. Mumya serisinden bir sahne geliyor şimdi. Genel anlamda Mumya filmleri oldukça başarılı bir görsel efekt kalitesine sahip. Ama gel görelim ki bu sahne karşımıza çıkmasın. Dwayne Johnson'ın TikTok efekti gibi bir surata sahip olduğunu görünce şu soru geliyor aklımıza. Acaba bu efekti görsel efekt uzmanının kuzeni mi yaptı? Olabilir valla. Bir sonraki filmimiz de Dwayne Johnson'dan. Merkezi İstihbarat filminin utanç verici bu sahnesi üniversitede zorbalık gören Bob karakterinin çıplak bir şekilde tüm üniversitenin önünde rezil olduğunu bize gösteriyor. Tabii kaslı, yakışıklı Dwayne abim bu sahneyi oynayamayacağı için yüzü başka bir oyuncuya yerleştirilmiş. Bir ara popüler olan yüz değiştirme programlarıyla yapılmış gibi görünüyor.